Denizlerin derinlikleri sayısız canlıya ev sahipliği yapan büyüleyici bir dünyadır. Bu canlılar arasında kendine özgü davranışları ve çarpıcı güzelliğiyle öne çıkan türler bulunur. Bugün mercan resiflerinin en ilginç sakinlerinden birini keşfe çıkıyoruz. Sarıbaşlı çene balığı, bilimsel adıyla Opistognathus aurifrons, bu eşsiz canlılardan biridir. Küçük boyutuna rağmen sergilediği davranışlar ve yaşam biçimiyle deniz biyologlarının ve akvaryum meraklılarının ilgisini çekmektedir. Bu balık, özellikle Batı Atlantik'in tropikal sularında, Karayip Denizi'nin sıcak ve berrak sularında yaşar. Genellikle kumlu veya çakıllı zeminlerde, mercan resiflerinin hemen yakınında bulunur. Onu diğer balıklardan ayıran en belirgin özelliği yuva yapma biçimidir. Kendi kazdığı tünellerde yaşar ve bu tünelleri ustaca inşa eder. Bu tüneller onun hem evi hem de sığınağıdır. Sarıbaşlı çene balığı adını parlak sarı renkteki başından alır. Vücudunun geri kalanı genellikle soluk mavi, gri veya beyaz tonlarındadır. Gözleri büyük ve dikkat çekicidir, etrafı mavi bir halka ile çevrilidir. Ortalama boyları on ila on iki santimetreye ulaşır. Bu küçük boyut, onun kumlu zeminde kolayca gizlenmesini sağlar. Ağzı oldukça büyüktür ve avlanma ile yuva yapımında önemli bir rol oynar. Bu balıkların en dikkat çekici özelliği yuva kazma yetenekleridir. Kum ve küçük taşları ağızlarıyla taşıyarak karmaşık tüneller inşa ederler. Bu tüneller, yırtıcılardan korunmak için mükemmel bir saklanma yeridir. Genellikle yuvalarının girişinde, başları dışarıda olacak şekilde beklerler. Çevrelerini sürekli gözlemler, potansiyel tehlikelere karşı tetikte olurlar. En ufak bir tehditte hızla yuvalarına geri çekilirler. Sosyal yapıları genellikle tek eşlidir veya küçük gruplar halinde yaşarlar. Her birey kendi yuvasına sahiptir, ancak bazen yuvalar birbirine yakın olabilir. Bu durum, tür içi etkileşimleri de beraberinde getirir. Sarı başlı çene balığı, etçil bir canlıdır. Doğal ortamında küçük omurgasızlar ve zooplanktonlarla beslenir. Özellikle su sütununda sürüklenen küçük kabukluları ve larvaları avlar. Avlanma stratejisi oldukça pasiftir. Yuvasının girişinde bekler ve akıntıyla gelen besinleri yakalar. Büyük ağzı, bu küçük avları kolayca yutmasını sağlar. Bazen yuvasından kısa mesafelerle ayrılarak daha büyük avları kovalar. Ancak genellikle yuvasının güvenliğinden çok uzaklaşmaz. Bu, onun hayatta kalma stratejisinin önemli bir parçasıdır. Akvaryum ortamında da benzer beslenme alışkanlıkları gösterir. Dondurulmuş artemia, mysis karidesi ve küçük etli yemler onun diyetini oluşturur.
Düzenli ve çeşitli beslenme, sağlığı için kritik öneme sahiptir. Sarıbaşlı çene balıklarının üreme davranışları oldukça ilginçtir. Erkek balık, yumurtaları ağzında kuluçkaya yatırır. Bu davranış, ağızda kuluçka olarak bilinir ve yavruların hayatta kalma şansını artırır. Dişi balık yumurtalarını bıraktıktan sonra erkek balık onları ağzına alır. Bu süre zarfında erkek balık beslenmez ve yumurtaları yırtıcılardan korur. Yumurtalar çatlayana kadar bu şekilde taşınır. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra bir süre daha erkek balığın ağzında kalabilirler. Bu, yavruların dış dünyaya adaptasyon sürecini kolaylaştırır. Daha sonra yavrular serbest yüzmeye başlar. Bu üreme stratejisi, yavruların ilk ve en savunmasız dönemlerinde yüksek düzeyde koruma sağlar. Bu sayede türün devamlılığı güvence altına alınır. Sarıbaşlı çene balığı, akvaryum hobisinde popüler bir türdür. Sakin doğası ve ilginç davranışları onu ev akvaryumları için cazip kılar. Ancak bakımı özel dikkat gerektirir. Minimum yetmiş beş litrelik bir akvaryum hacmi önerilir. Akvaryumun tabanı en az on on beş santimetre derinliğinde ince kum veya mercan kumu ile kaplanmalıdır. Bu, yuva kazma ihtiyaçları için hayati öneme sahiptir. Akvaryumda yeterli sayıda kaya ve mercan parçası bulunmalıdır. Bu yapılar, balığın yuvasını desteklemesi ve kendini güvende hissetmesi için gereklidir. Yuva yapımı için uygun malzemeler sağlanmalıdır. Beslenme konusunda dondurulmuş mysis, artemia, kopepodlar ve küçük etli yemler tercih edilmelidir. Günde iki kez küçük porsiyonlar halinde beslenmeleri önerilir. Yemlerin su akıntısıyla yuvalarına ulaşması önemlidir. Diğer balıklarla uyumu genellikle iyidir. Ancak agresif veya çok hareketli türlerle bir arada tutulmamalıdır. Özellikle tabanda yaşayan ve yuva kazma alışkanlığı olan balıklarla rekabet edebilirler. Akvaryumun üstü mutlaka kapalı olmalıdır. Sarıbaşlı çene balıkları ani bir korku anında akvaryumdan dışarı atlayabilirler. Bu, onların doğal kaçış içgüdülerinin bir sonucudur. Birden fazla sarıbaşlı çene balığı beslemek mümkündür. Ancak her birine yeterli alan ve yuva yapma imkanı sağlanmalıdır. Genellikle çiftler halinde veya küçük gruplar halinde daha iyi hissederler. Hastalıklar açısından iyi su kalitesi ve dengeli beslenme ile çoğu sorun önlenebilir. Stres, bağışıklık sistemlerini zayıflatabilir, bu yüzden sakin bir ortam sağlamak önemlidir. Sarıbaşlı çene balığı, I U C N kırmızı listesinde asgari endişe kategorisinde yer almaktadır. Bu, türün şu an için ciddi bir tehdit altında olmadığı anlamına gelir. Ancak habitat kaybı ve kirlilik gibi faktörler gelecekte risk oluşturabilir.
Ekolojik olarak mercan resifi ekosisteminde önemli bir rol oynar. Küçük omurgasızları tüketerek besin zincirinin bir parçası olur. Aynı zamanda yuva kazma faaliyetleriyle kumlu zeminlerin havalanmasına katkıda bulunur. Bu türün korunması genel mercan resifi sağlığı için de önemlidir. Resiflerin korunması, sarı başlı çene balığı gibi birçok türün yaşam alanını güvence altına alır. Sarı başlı çene balığı sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda eşsiz davranışlarıyla da dikkat çeken bir deniz canlısıdır. Yuva yapma becerisi, ağızda kuluçka davranışı ve sakin mizacı, onu akvaryum hobisi için özel kılar. Bu küçük balık, denizlerin gizemli dünyasına bir pencere açar. Onu gözlemlemek, doğanın ne kadar yaratıcı ve uyumlu olabileceğini anlamamızı sağlar. Sarı başlı çene balığı, mercan resiflerinin gerçek bir mücevheridir. Umarız bu bilgiler, sarı başlı çene balığına olan ilginizi artırmıştır. Denizlerin bu harika sakinini daha yakından tanımak, akvaryum hobinize yeni bir boyut katacaktır.